Toparlanın. Şunu da çözün, hazırlayın.
Ne oldu? Yakalanırsın diye yer mi değiştiriyorsun? T C T C diye geziyorsun ortalıklarda. Ama ödüm patlıyor değil mi? Seni bu fare deliğinde bulup çıkarırlar diye.
T C'nin sana verdiği kıymet bu kadarmış işte.
Ben olsam telefonunu bile açmazdım. Koskoca devlet senin gibi kansızı mı dinleyecek?
Çok konuşuyorsun sen. O dilini kestirtme bana.
Kessene. En çok neye seviniyorum biliyor musun? Dora senden uzakta büyüyecek. Birkaç seneye muhtemelen adını bile hatırlamaz. Senden kurtulup Türk topraklarına geçtiği için o kadar şanslı ki.
Bir daha kızımın adını ağzına alma.
Ne oldu, canım mı yandı?
Gidiyoruz.
Çekil be! Bırak!
Ne düşünüyorsun?
Ya bu bize yaptıkları G P S oyunu. Onu düşünüyorum. Bayağı iyi şaşırttılar bizi. Yani gemi Lazkiye'ye doğru gidiyor derken başka bir limanın dibinde çıktı.
Evet. Bunu ben de beklemiyordum. Gemi G P S'i klonlamak sağlam hackerlık işi. Herkes yapamaz.
Herkes yapamaz.
Yani kimin yaptığı bellidir. Bulabiliriz.
Evet, bulabiliriz. Kesin bir iz bırakmıştır.
Evet.
Hadi.
Hadi.
Bravo.
Yani Ali söylemeden gitti ve sen de bunu bize şu an söylüyorsun Cem, öyle mi?
Tebrik ederim. Gerçekten hakikaten hiçbir şey söylemiyorum. Tebrikler.
Yıldırım abinin de haberi yok değil mi Ali'nin gittiğinden?
E, haber verdim şimdi.
E tamam o zaman iyi bari. Ali'ye saldırmadan önce haberi olmuş olacak.
Müthiş.
Müthiş.
Ali, hazırlıklı ol abi. İlk defa böyle bir yere çağırıyorlar. Yani kimliğini öğrendilerse birazdan tatsız şeyler yaşanabilir. Ne olur dikkat et.
Türkoğlu ne zaman gitti bu adamın yanına? Ne oluyor Cem Efendi?
Ee, şey...
Selamünaleyküm.
Hoş geldin Ahmet. Doktorun senden bir isteği var.
Doktor nerede?
İşi var. Boris, Vladimir getirin.
Ali'nin kimliğini biliyor musun sizce?
Biliyor olsalardı şimdi bunları izlemiyor olurdu.
Canan komiser mi o?
Yani eğer oysa Haptor Ali'den düşündüğüm şey isteyecek değil mi?
Doktor.
Ahmet, İvan'ın sana teslim ettiği kadın. Onu yok etmeni istiyorum.
Yurt dışına mı çıkarayım? Yoksa?
Ahmet, yok et diyorum. Ortadan kaldır. Bin parçaya böl. Zerresini bulamasınlar.
Tamam.
Sana güveniyorum.
Güzel. Deşifre olmamış.
Abi postu deldirmedin, rahatla. Yani eğer komiserse al çık gel. Biz de rahatlayalım. Bu hemşire kılığındaki ajan değil mi?
Ali dikkatli ol, tanıyacak seni.
Asıl şimdi deşifre olacak. Sen. Sen. Sen burada...
İvan! İ- İvan!
Ne dedi o? Niye bayılttın?
Yalvaran insanları sevmiyorum.
Kurtul şundan.
Yalnız kendisi kadın. Biliyorsun.
Bu kadın bildiğin gibi değil. Fazla sorgulama. Mızrağın ucu sensin. Doktorun dediğini yap. Seni seviyor.
Ben de öyle.
Vladimir Boris seninle gelsin. Sağ solu belli olmaz bu karının.
Şşt. Tuvalete gitmem lazım. Şşt. Sana diyorum. Tuvalet. Ne bakıyorsun lan? Hiç mi gitmedin? Çöz şunları.
Götürün şunu.
Duydun. Allah'ım yarabbim. İnsan ol biraz insan. Yavaş. Bıraksana. Bırak be bırak, içeri de mi gireceğim? Dur dur. O kadar da değil. Hayvan böyle işe.